Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesinde baklava paketine uyuşturucu gizleyen şüpheli gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri şehirler arası otobüs terminalinde durumundan şüphelendiği bir kişiyi durdurdu. Üst araması yapan ekipler zanlının yanında taşıdığı paketteki baklavanın altına yatay şekilde yerleştirilen doksan gram sentetik uyuşturucu ele geçirdi. Gözaltına alınan zanlının emniyetteki işlemleri devam ediyor. İstanbul'da ise dar alan uygulamalarında uyuşturucu ve asayiş denetimleri sürüyor. İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince yedi ilçede gerçekleştirilen dar alan uygulamalarında çeşitli suçlardan aranan zanlılar yakalandı. Çok miktarda uyuşturucu ele geçirildi. dört bin yüz seksen iki kişinin kimlik bilgileri sorgulandı. dokuz yüz on araçla üç yüz kırk bir motosiklet kontrol edildi. Kontrollerde iki yüz seksen dokuz gram esrar, yüz on bir gram metamfetamin gibi çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirildi.